Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neler yapıyoruz? Başka Bir Gün dizisinin 2. bölümünü yorumluyoruz. Yorumlama kısmına geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum ki dizinin reytinglerinde düşüş yaşanmış. Ben çok bilmiyorum ama finalini erken mi yaparlar, sezon sonuna kadar tutarlar mı bilmiyorum ama daha da düşmeye devam ederse 3.30'lu reytingler görülürse 5. veya 6. bölümde, 8 veya 9. bölümde bitebilir dizi. İnşallah bitmez diyerek <laughs> bombalara, <laughs> patlatılan bombalara geçiyoruz şimdi. Bu arada dizide hakikaten büyük gelişmeler yaşandı. Nehir yakında hapse girebilir. Yapmadığı bir şey yüzünden. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Çünkü Nehir'i kocasını öldürmekten hapse atacaklar ki tişörtü kanlanmış ne Serdar'ın. Serdar mıydı neydi? Onun işte tişörtü kanlanmış. Tişörtün de çıkartmış. Maşallah Güngör Hanım da banyodaki kirlilerden analiz çıkarttığı için banyodaki kirlileri karıştırırken görüyor. Ya banyodaki kirlileri niye karıştırıyorsun? <laughs> Başka türlü anlayamayacak mıydım? Çocuğa daha fazla detay sorabilirdin mesela Mercan'a. Gördün mü, ettin mi diye, nasıl olduğunu görüp ettin mi, bir ses duydun mu falan diye sorabilirdin. Niye gidip de <laughs> sen şeyi karıştırıyorsun? Kirlileri karıştırıyorsun yani. Mantığı ne? Kirlileri karıştırıp mı bulacaksın? Kıza sorarak bulamadığını yani.
Ya Mercan babamın eli kanamıştı falan diyor. <laughs> Oradan öğreniyor. Zaten. İyi de yani git sor gelinine yani. Bir şey mi oldu? Niye bu tişört kanlı? Niye elinde kan varmış işte. Sorsana. <laughs> Gidip kirlilerden ne zaman giydiğini ne zaman giydiği belirsiz bir şeyden analiz çıkartmaya çalışıyor kadın. <laughs> Bildiğin. Neyse. O kısım bitsin şimdi. Serdar da bu arada mafyaya karıştığı için kaçmak zorunda kalmış. Kaçtığında da öldürülmüş. Bu çıkıyor. Ha, bu arada iki ölü var. <laughs> Ha, bu bölümde <laughs> niyeyse herkese bir şey oluyor yani. <laughs> Serdar'ın arkadaşının eşi ölmüş yani. Öldü. O çocuğu da keşke diyor. Çocuğu da diyor ki keşke annem değil sen ölseydin. Senin yüzünden oldu falan diyor. Bu arada Nehir de yan komşularına sırf evi gözetlesin diye para veriyor. <laughs> Evi gözetle, kızım dışarıya çıkıyor mu gör falan diye para veriyor. Bir bomba daha patladı bu arada. O bombayı da söylüyorum. Nehir'in kızı Deniz'in bir tane arkadaşı varmış. O arkadaşı bir gün eğlenceden çıktıklar. Eğlencedelermiş işte Deniz'le birlikte. Tartışıyorlar, bir şey oluyor dışarı.
Vallahi birbirlerinin üstüne atlıyorlar falan. En son ver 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 falan. Bir şey istiyor. Deniz'in arkadaşı işte. Deniz de onu vermeyince ver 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 derken kıza bir şey oluyor. Ne olduğu belirsiz bir şey oluyor. İnme mi iniyor kıza artık? Hastaneye de götürmek akıllarına gelmediği için bu kız ölmüş diyorlar. Bu kız ölmüş, orada bırakıp gidelim biz diyorlar. Bir hastaneye götür, bir şey yap. Yok. O kızın kalbi atmıyorsa geri döndürülemeyeceği için hastaneye götürüp masraf yapmaya ne gerek var? Zaten gereksiz bir olmuş ki çıkmış yani. Girmeden çıkmış, göstermelik ki. <laughs> Yani. Her neyse ne. Ama valla bugün hem sabah okula gitmeden önce izledim bölümü. 2. bölümün devamını okuldan geldikten sonra bitirdim. <laughs> Bakın sırf video için. Yani. Ondan sonra başka bir video açıp reytingini öğrendim falan dizinin. <laughs> Sırf şey için size video yapayım diye öğrendim. Evet, her neyse. Bu bombalar patlatıldığını, dizide 3 kişinin öldüğüne göre Nehir hapse girecek mi şu an o konu. Çünkü avukat bildiğin sen niye öldürdün diyor. <laughs> Kocanı niye öldürdün? <laughs> Öldürmedi. Vazo kırılmıştı evde. Evin içine girip evde ne olup bittiğini görmediği için avukat. Sen kocanı öldürdün, öldürdün falan diyor. Öldürmedi, öldürmedi. Kocası olacak. Artık küfretmek istiyorum. <laughs> Neyse.
Kocası olacak o. Aklı bir karış havada adam. Mafyaya karışmasaymış ölmeyecekmiş işte. Mafyaya karışırsan ölürsün. Nehir de bunu söylemeyip bayılıyor yere işte dizinin sonu. Ha, bayılıyor gibi gördüm de bayılmıyor da olabilir. Büyük ihtimalle bayılıyor ama kamera açısını güzel yakalayamadılar yani. Neyse. Karakterleri ilk bölümde tanıttığım için zaten tekrar tanıtmaya gerek yok. İkinci bölüm yorumumuz da 10 <laughs> dakikada bitsin. Neyse. Yani bu bombalar patlatıldığını, Deniz'in arkadaşı öldüğüne göre babasını arıyor işte. Babası da gelmeyince madem babası da gelince madem öldü biz bırakalım bu kızı iyice ölsün. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ama öyle ya, bırakmayın, arabaya bindirin götürün. Belki tedavi olup iyileşebilecek. Ama yok, Türk dizisi olduğu için gereksiz karakterin girdiği an ölmesi gerektiği için Türk dizisinde hastaneye götürüp niye tedavi ettirip masrafa girsinler? Girmezler. Olmaz o olmaz ya. <laughs> Götüremezler. Ölümler yapacağız, Nehir'i hapse sokacağız diyerek ikinci bölümü çektikleri için bu arada herhalde Nehir'i oynayan kişi de Ezgi Mola. Vallahi Safiye'yi de güzel oynamıştı o kadın. Bu diziye geldiyse bu diziyi de güzel oynar diye düşünüyorum. Neyse. 10 dakikalık video olsun dedik, gene 12 dakika sürdük. Her neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.